Ulusal katkı beyanını her diğer ülke gibi iki bin yirmi beşin Şubat'ında biz de sekreteryaya yenilenmiş N D C'mizi, ulusal katkı beyanımızı vereceğiz. O yüzden şu an yaptığımız konuşmalar biraz eski N D C üzerinden oluyor. Lakin Sayın Murat Kurum'un, e, COP sürecinde yaptığı açıklama iki bin elli üç net sıfır hedefleriyle ilgili detaylı bir çalışmaydı. Yani tam bir N D C değildi tabii ki ama Şubat'a kadar da eminim bunu geliştirip verecekler. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Hani ilk defa kömürden çıkış dendi dediniz ama Sayın Bakan bunu toplantı esnasında söylemedi. Toplantıyı yaptı, açıklamaları bitirdi. O açıklamalara ayrıca geliriz. Toplantının çıkışında bir gazeteci arkadaşımızın sorusu üzerine çıkmayı planlıyoruz dedi. Yani o yüzden bu tam bir beyan mıdır? Göreceli tabii ki. Lakin yapılan bu iki bin elli üç ile ilgili net sıfır hedefiyle ilgili detaylı açıklamada biliyorsunuz seksen dokuz tane strateji açıklandı. on sekiz sektörü kapsıyor. Bunun içinde iyiler var, bunun içinde kötüler var, bunun içinde tartışılacak olanlar var ama iki bin yirmi beşteki N D C'yi görmeden bunun üzerinden çok da fazla yorum yapmayı da makul bulmuyorum. Belki gerçekten N D C'miz açıklandığında tekrar yapmak lazım ama ilk baktığınızda işte Türkiye topraklarında yüzde on organik tarım olacağından, işte geri dönüşümün yüzde yetmişe çıkartılacağından, nükleerin üç katına çıkartılacağına kadar birçok detay içeriyor. Şimdi bu tabii ki çok önemli olan bir şey. Hedefleri koymak ve yazmak, şu an biz oturalım birkaç saat içinde harika hedefler yazabiliriz. Ama önemli olan bunları gerçekten uygulamaya niyetiniz ve samimi duygularınız ve stratejiniz var mı? Yani ben bunu önemsiyorum. O yüzden bu bir açıklama. Eksikler var ki bence fosil yakıt süreçleri, kömürden çıkışın, kademeli bile olsa çıkışın bir açıklanamaması, bunun o evrağa girmemiş olması bizim aslında net sıfır hedefimizi gerçekçilikten uzaklaştırıyor. Yani burada yaklaşım bizim ne kadar yenilenebilir enerjiye iyi şekilde destek verdiğimiz ve dünyada Türkiye ve Avrupa'da ne kadar öne geçtiğimiz, evet çok haklısınız, çok önemli. Ama bizim buradaki amacımız sadece yenilenebilirin rakamını arttırmak değil, aynı zamanda yeni termik santral de yapmamak, kömürden de çıkabilmek. Yani şimdi sadece her şeyi yenilenebilir yapalım diye bir yaklaşım yok. E, bu tarafı azaltacaksın, bu tarafı çoğaltacaksın ki bir denge otursun. Yani o yüzden burada böyle bir teknik sorun ben görüyorum. Ama dediğim gibi Şubat ayında Türkiye'nin açıklayacağı N D C'lerin önemli olduğunu düşünüyorum ve takipte olduğumuzu.